Tekrar merhaba. Bu dersimizde sayıları öğreneceğiz. Ancak yine her dersimde olduğu gibi bu derste de size sayıların İngilizce karşılıklarını verip sayılar bundan ibarettir diyerek üstünkörü geçmeyeceğim. Sayıları tüm ayrıntılarıyla anlatacağım ve İngilizce'de içinde sayıların geçtiği cümlelerle ilgili kafanızda soru işareti kalmayacak. Öyleyse hemen saymaya başlayalım. İngilizce'de sayıları ezberlemek zormuş gibi görünse de bir ile yirmi arasındaki sayıları ve peşlerinden gelen otuz kırk gibi sayıları ezberledikten sonra aslında işin çoğu bitiyor. on ikiye kadar olan tüm sayılar birbirinden farklı ama on ikiden sonra belirli bir düzen başlıyor. on, ten demek ve on üç on dokuz arasındaki tüm sayıların sonuna ten eklendiğini görebilirsiniz. iki E ile yazıldığına bakmayın siz, oradaki aslında on. Hatta baş kısımlarının da sondaki rakamlara benzediğini, bazılarında ise aynı olduğunu görebilirsiniz. Basitmiş aslında, değil mi? Sonrasında yirmi geliyor. Hatta yirmi rakamının başındaki T W harflerinin bile ikiyi andırdığını söylersek yanlış olmaz. Hemen her başarılı öğrencinin mazisine dönüp baktığımızda geçmişte bir noktada yirmi ile on ikiyi birbirine karıştırdığını görebiliriz. İkisi de T W ile başlasa da son kısımda aralarında belirgin bir fark var. T Y. T Y harfleri sadece tam sayıların sonuna geliyor. Mesela otuz kırk derken de sonlarının T Y ile bittiğini görebilirsiniz. yirmiye kadar geldikten sonra işler o kadar basitleşiyor ki araya bir tire çekip sondaki rakam neyse onu yazıyoruz. Var mı anlaşılmayan bir şey? Yok. O zaman devam ediyorum. Tüm sayıları yazarken ilk kısımlar ilk rakama benziyor ve hatta bazılarında aynı. Yalnız çok dikkat edin çünkü bazıları aynı gibi görünse de aralarında küçük farklar var. Mesela huzurlarınızda yüzyılın en çok yanlış yazılan sayısı geliyor. forty. Yüzlük yüzlük yüze geldik. hundred. Ama bu sözcük tek başına yazılmıyor. Mesela sadece yüz ise a hundred ya da one hundred. iki yüzlü ise two hundred. üç yüz ise three hundred gibi yazıyoruz. üç yüz derken üç tane yüz olduğu halde yüzün sonuna S çoğul ekini getirmediğimize dikkat edin. Şimdi yüzden yukarı çıkıyoruz. yüz bir diyeceğiz. one hundred and one. Burada and getirme sebebimiz aslında sayıların daha rahat okunmasını ve uzun sayılar okunurken karıştırılmamasını sağlamak. Bildiğiniz gibi sayıları üçer haneli binlik basamaklara ayırarak yazıyoruz. Bu üç hanenin son iki hanesi sıfır sıfır değilse sondaki iki haneli kısmı and ekleyerek okuyoruz. Mesela yüz yirmi diyelim. one hundred and twenty. Gördüğünüz gibi sayıları okurken izlediğimiz sıralama Türkçedekiyle neredeyse birebir aynı. Binlere çıkalım ve bin iki diyelim. one thousand and two. Binlik basamağın virgülle ayrıldığına dikkat edin. Biz Türkçe'de bunun için nokta kullanıyoruz. bin iki yüz üç diyelim. one thousand two hundred and three. yüz iki bin üç diyelim.
one hundred and two thousand and three. yüz iki bin üç yüz dört diyelim. one hundred and two thousand three hundred and four. bir milyon iki. one million and two. bir milyon yirmi. one million and twenty. bir milyon iki yüz. one million two hundred. Ve son olarak bir milyarda bırakalım. one billion. Sayılar günlük hayatta söylenirken and kelimesi bazen atılabiliyor. Bu durum Amerikan İngilizcesinde çok yaygın. Yaygın olan diğer bir durum da binli sayıların yüzlerle ifade edilmesi. Mesela bin iki yüz rakamı on iki yüz gibi okunabiliyor. Peki, yılları okurken nasıl bir yöntem izleyeceğiz? bin dokuz yüz doksan dokuz gibi bir sayıyı binlerle okumak epey uzun olduğu için pratik bir yöntem bulmuşlar. Yılı ortadan ikiye bölüyorlar ve nineteen and ninety-nine şeklinde okuyorlar.
服部半蔵。
Hatta şöyle okumak da mümkün. nineteen hundred ninety-nine. iki binli yıllara yeni girdiğimizden olsa gerek henüz bu yılları ortadan bölerek okuma durumu yaygınlaşmadı ve genellikle Türkçedeki gibi okuyorlar. iki bin on beş, two thousand fifteen. Şimdi birinci, ikinci, üçüncü gibi ifadelere bakalım. First, second ve third farklı, diğerleri ise hep T H ile bitiyor. Türkçe'de sayılara bu anlamları vermek için sonlarına nokta ekliyoruz ama İngilizce'de durum farklı. İngilizce'de yapılan şey iki veya ikiden fazla haneli sayılarda en sondaki rakamı dikkate alarak sayının sonuna S T, N D, R D veya T H eklerini getirmek. Şöyle ki otuz ikinci derken sondaki rakamımız iki olduğu için second kelimesinin son iki harfini alıp ekliyoruz. thirty second gibi. üç yüz otuz üçüncü derken de aynı mantıkla three hundred thirty-third diyoruz. Zaten bir, iki ve üç dışındaki bir rakamla bitenlere hep T H ekliyoruz. Sayılarla yapabileceğimiz şeylerden belki de en önemlisi matematiksel işlemler. İngilizce'de matematiksel işlemleri okumak ve yazmak son derece basit. Sadece artı, eksi, çarpı ve bölü ifadelerini bilmeniz yeterli. Örneklere bakalım. altı artı iki eşittir sekiz. six plus two is eight veya six and two is eight. altı eksi iki eşittir dört. six minus two is four. altı çarpı iki eşittir on iki. six times two is twelve. altı bölü iki eşittir üç. six divided by two is three. Şimdi sizi sayılarla baş başa bırakıyorum.
Five, four, three, two, one.
one hundred fifty days of games.
Fifty thousand Romans.
Six, seven years ago, fifteen, twenty of them. Now there are hundreds.
You got five minutes. Five minutes.
Six trucks, two banks.
Three and a half million.
I've got a flutter on the second floor. Seventh window from the left.
Ten, nine, eight, seven, six, five, four, three, two.
Şimdi öğrendiğimiz bu konuyla ilgili alıştırmalar çözeceğiz. Bunun için çeviriyle öğreni kullanacağız. Sizden Türkçe cümleleri İngilizceye çevirmenizi isteyeceğim. Biraz sonra cümleleri ekranda gördüğünüz zaman videoyu durdurun ve kendinize beş dakika kadar süre tanıyın. Hazırsanız başlayalım.
Five, four, three, two, one.
kırk yedi sayısına bakalım. En sık hatalı yazılan sayılardan bir tanesiydi kırk. forty-seven. Araya tire çektiğimize dikkat edin. yüz on. one hundred and ten. Araya and koyduğumuza dikkat edin. Çünkü yüzün sondaki iki hanesi sıfır sıfır şeklinde bitmemiş. bin iki yüz doksan. one thousand two hundred and ninety. iki yüz doksan kısmında doksan kısmını and ninety diyerek okuduğumuza yine dikkat edin. Bu yıl iki bin on beş. This year is two thousand fifteen ya da twenty fifteen. iki binli yılları ortadan ikiye bölerek okumak henüz yaygınlaşmadı. O yüzden ilk kullanım daha yaygın. Ben on üçüncüyüm. I'm the thirteenth. Sonuna T H getirdiğimize dikkat edin. Bu tür alıştırmalar hoşunuza gittiyse devamını Çeviriyle Öğren kitabımda bulabilirsiniz. Tanıtım ve satış sayfasına gitmek için sağ üst köşedeki i harfine tıklayabilirsiniz. Ayrıca bu kanala ekleyeceğim yeni videolardan haberdar olmak için sol üst köşeye tıklayarak kanalıma abone olabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.